25 Ekim tarihinde Türk Traktör hisseleri için 7 ayrı aracı kurumdan şu ana kadar hedef fiyat açıklaması geldi. Türk Traktör piyasa değeri 71 milyar 898 milyon 49 bin 688 Türk lirası. Türk Traktör temettü yatırımcılarının en sevdiği hisselerden bir tanesi. Türk Traktör'ün son bir yılına baktığımızda en düşük 611 lira 39 kuruştan işlem görürken en yüksek 1082 liradan işlem görmüş son bir yılda bir Türk Traktör hisse senedi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Türk Traktör hisse senedi 718 lira 50 kuruştan işlem görüyordu. Buna göre 25 Ekim'de Deniz Yatırım Türk Traktör hisseleri için 1262 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 718 lira 50 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda %75.64'lük bir potansiyel prim hedefi var. 25 Ekim'de yine Oyak Yatırım Türk Traktör hisseleri için 1085 liralık bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi verdi. 718 lira 50 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda %51'lik bir potansiyel prim hedefi görülüyor. 25 Ekim'de İntegral Yatırım Türk Traktör hisseleri için 920 liralık bir hedef fiyat verdi ancak tavsiyesi yok. Şu anki 718 lira 50 kuruşa oranladığımızda %28.04'lük bir potansiyel prim görülüyor. 25 Ekim'de Ak Yatırım Türk Traktör hisseleri için 1100 liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. 718 lira 50 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda %53.09'luk bir potansiyel prim görülüyor. 25 Ekim'de Vakıf Yatırım Türk Traktör hisseleri için 1180 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 718 lira 50 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda %64.23'lük bir potansiyel prim hedefi görülüyor. Yine 25 Ekim'de Halk Yatırım Türk Traktör hisseleri için 951 lira 40 kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. 718 lira 50 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda %32.41'lik bir potansiyel prim hedefi var. 25 Ekim'de Alnus Yatırım Türk Traktör hisseleri için 970 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 718 lira 50 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda ise %35'lik bir potansiyel prim hedefi görülüyor.